Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ikinci videomu çekmeyi planlıyorum. Arkadaşlar, analitik geometride görebileceğimiz en güzel sorulardan biri. Gerçekten çok güzel bir soru. Dikkatli bir şekilde dinlemenizde fayda var. Şimdi soruya geçtiğim zaman dik koordinat düzleminde m eşit değildir sıfır ve n eşit değildir sıfır olmak üzere y eşittir m bölü nx artı altı, y eşittir eksi n bölü mx eksi altı doğrularının orijine en yakın noktaları sırasıyla A ve B'dir. Buna göre A ve e, A B uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar öncelikle soruya geçmeden önce sizlere şöyle bir bilgi vermek isterim. Y eşittir üç x artı iki denklemi ile y eşittir üç x artı beş denklemine biz eğimleri aynı olan denklemlerin birbirine paralel deriz. Paralel deriz. Paralel deriz. Peki y eşittir üç x artı iki ile y eşittir eksi bir bölü üç x artı iki denk artı beş diyelim, aynı olmasın. Denklemlerine ise eğimlerinin çarpımı eksi bir olduğundan dolayı biz bunlar dik kesişir deriz. Dik kesişir. İki bilgiyi verdikten sonra soruya geçiyorum arkadaşlar. Birinci denklemimiz y eşittir m bölü nx artı altı. İkinci denklemimiz y eşittir eksi n bölü mx eksi altı. Arkadaşlar bu denklemimiz x yerine sıfır yazarsam sıfıra eksi altı noktasından, bu denklemimiz ise x yerine sıfıra yazarsam sıfıra altı noktasından geçer. Peki ben burada y yerine sıfır yazarsam x yerine ne yazmam gerek arkadaşlar? Y yerine sıfır yazarsam sıfır eşittir. altıyı karşı tarafa atarsam eksi altı eşittir m bölü nx. Her tarafı n bölü m ile çarparsam eksi altı n bölü m eşittir x olur. Yani eksi altı n bölü m'e sıfırda keser. Bu denklem ise altı n bölü n'e sıfırda x eksenini keser. Arkadaşlar grafikler üzerinde gösterirsem ben bu iki denklemin kesiştiği yerleri bakın çizdim. İlk denklemim için sıfıra altı noktasından geçecek. İkinci denklemim sıfıra eksi altı noktasından geçecek. Arkadaşlar ben n ve m'i bilmediğim için ortalama bir yere n bir yere m yazacağım. Örneğin eksi altı n bölü m'e sıfırdan geçtiği için ilk, denk, ilk denklemim buraya örneğin şurada bir yer diyebilirim. Şurada bir yer diyelim. Şöyle çizelim. Arkadaşlar ikinci denklemim ise bu doğruyla dik kesişen ve şuradan geçmek e, eksi sıfıra eksi altı noktasından geçmek zorunda olduğu için şuna D bir diyelim. Şuna D iki diyelim. Geçmek zorunda olduğu için D bir denklemim Aynı doğrum ise hem şuradan hem şuna dik bir şekilde geçmesini sağlamam için ortalama şöyle bir şey çizmem gerek. Bakın ortalama şöyle bir şey çizdim ve bunları dik kesiştirdim. Nereden geçtiklerini bilmiyorum. Sadece ortalama bir şekilde doğrularımı kesiştirdim. Arkadaşlar bakın, bir doğrunun, şuraya D iki diyelim. Bir doğrunun orijine en yakın noktası o doğrudan orijine çekilen diktir. Bakın o doğrudan orijine çekilen dik orijine en yakın noktamdır. Neden? Çünkü örneğin şurası, örneğin şurası olsun. Bakın şurada bir dik uzunluğum var ve bir üç, dik üçgen elde ettim. A ve B'nin karesini aldığım için burası dikten daha fazla çıkar. Her zaman dik uzunluğundan daha uzun bir sonuç elde ederim diğer noktalar için. En yakın noktam orijinden çekilen diktir. Doğruya çekilen dik orijine en yakın noktamdır. Peki arkadaşlar şu işleme baktığım zaman bir şeyler görmem gerek. Bakın şurası doksan derece, şurası doksan derece. Bu iki doğrunun birbirine paralel. Peki bu iki doğrunun birbirine paralel şuradaki üçgeni bir görelim. Bakın şuradaki üçgeni, şöyle şu üçgeni görelim. Bakın şu üçgeni görelim. Şu iki üçgeni görelim. Şu ikisi birbirine paralel artık. Çünkü şu iki doğrunun birbirine paralel. Çünkü ikisi dik kesmiş doksan derece ve D bir doğruları üzerinde ikisi de bulunuyor. Peki artık soruyu çözdüm bile. Şurası kaç santim arkadaşlar? Şurası altı santim diyelim. altı birim diyelim. Şurası kaç birim? altı birim. Büyük üçgende bakın büyük üçgende şu üçgende şurası tamamı on iki. Küçük üçgende altı. Bakın küçük üçgende şu üçgende altı. Oranım ne? bir bölü iki oranım var. Yani aslında benzerlik uygularsam buraya K dersem küçük üçgende K ise büyük üçgende iki K olmak zorunda. Şurası da K olur. Tamamı iki K ise geri kalan kısım K olur. Aynı şekilde tüm her şeyi silelim. Diğer üçgen için konuşalım. Şöyle işlemi bozmadan silmek istiyorum. Şimdi şu, şu işlem için kullanalım. Rengi değiştirelim, aynı olmasın. Şu üçgen için kullanıyorum arkadaşlar. Bakın ikinci üçgenime geçtim. Şu küçük üçgen ve bir büyük üçgenim var. Arkadaşlar aynı işlemi yapıyorum. Şurası altı san altı birim. Şurası altı birim. Büyük üçgen dedim şu bölümde uzun kenarım on iki birim. Küçük üçgende uzun kenarım altı birim. Yine aynı şekilde bire iki oranım var arkadaşlar. altı bölü on iki, bir bölü iki benzerlik oranım var. İkisi dik ve aynı doğru üzerinde bu ikisi birbirine benzer üçgenler. Peki aynı şekilde küçük üçgende şuraya M desem, büyük üçgende tamamı kaç olur bir bölü iki oranından? iki M olur arkadaşlar. Bakın şurası iki M olduğundan şuraya M kalır. Peki şimdi artık sorumun çözümüne geçiyorum.
İşlemlerimi yazdım. Benden neyi istemiş? Son olarak çözümü bitiriyorum. Arkadaşlar en yakın noktalarıma sırasıyla A ve B demiş. O zaman ben bu noktalarından birine A, birine B dersem ve bu iki noktanın birleştirirsem şöyle. Gördüğünüz üzere K'ya iki K, M'ye iki M oranım bir bölü iki oranım devam ediyor hala. M bölü iki M eşittir K bölü iki K. O da eşittir. Şu bölgeme ben şuraya B dersem B bölü üçgenimin tabanında toplam uzunluğum ise altı artı altıdan şu üçgende şu üçgenle şu küçük üçgen arasında benzerliğimi uyguluyorum. K bölü iki K, M bölü iki M, B bölü on iki dedim. O zaman B buradan kaç gelir? altı gelir. B bölü iki on iki eşittir bir bölü ikiden B eşittir altı birim gelir. Arkadaşlar sorumuz gerçekten çok güzel. Cevabımız altı. Elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar şunu da belirteyim. Bakın. Bazılarınız neden o şekilde çizdiniz diye sorabilir. Şuraya altı, şuraya eksi altı deyip n ve n'in pozitif olduğunu düşünerek şöyle, pardon, şu ifade eksi altı n bölü m ifademin pozitif olduğunu düşünerek şurada kestiğini düşünerek şöyle yapabilirdim. Yine aynı şekilde olacaktı arkadaşlar. Sadece üçgenim yön değiştirmiş olacak. Şurada dik kesmesi için yine muhtemel bir dik doğrumu şöyle çizmek zorunda olacaktım. Aynı şekilde yine oranımı bir bölü iki bulup şurası tamamı on iki, şurası da altı bulurum ve uzunluğu yine altı bulurum. Ben ortalama bir şekil çizdim. Bazı arkadaşlarınız neden sol tarafa doğru çizdiniz, sağ tarafa doğru çizmediniz diye sorabilir. Nedenini anlattım. Gerçekten çok güzel bir soru. ÖSYM'de çıkarsa çoğu öğrenciyi eler diyebileceğim bir soru tarzı. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.